Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün paket videosuyla karşınızda olacağım ama öncesinde duyurularım olacak yine her zamanki gibi. İlk duyurum, bu paketleri Twitch'te açıyoruz arkadaşlar. Twitch'te size de aşağıdan takip edebilirsiniz. Instagram ve Twitter'dan yayınlarımı duyuruyorum. Aynı zamanda Instagram'da çok güzel bir quizimiz var şu anda. Toti Quiz. Ona da katılmak için Instagram hesabımı takip edip storylerime bakabilirsiniz. Zor bir quiz. 6'da 3 yaptım ben galiba. Beklenen çok daha kötü geçti benim için quiz. Sizler de Instagram'ı takip edip bakabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. 87 artı hero seçimi hem benim paketlerim hem de izleyicilerimizin paketleri. Karşınızda şimdi. Siz de paketlerinizi açtırmak isterseniz Twitch hesabımı takip etmeyi unutmayın. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Haydi Emre, güzel bir şey aç. İzleyelim. Govu, Joe Cole Donovan gelmiş. Govu alınır buradan. Bence iyi bir kart.
Go go.
Eyvah. Ha, burada tamam. Centurion'lar 100 paketi gelsin hocam. Maçlarımız da çok fazla, o yüzden çok da fazla beklemeye lüzum yok. Aha, Centurion kartı geldi. Portekiz sağ kanat Rafa Silva.
Rafa.
Arkası yüksek rating lütfen. Bekir Hummels, o rating atmadı. Roma kartı bir tane daha lütfen ya. Hadi be. Rafa Silva var sadece. Duplicate reisleri ne yapacağız?
Gaza.
Kötü attık. Bakalım ne olacak. Ciddi para harcadım bu arada ya.
Hayırlı olsun inşallah.
Bakmak istemiyorum şu an. Kötü bir şey çıkarsa çok üzüleceğim çünkü. Bak üçü de kötü çıkmasın. Kaç tane veriyoruz? 3 tane. Vallahi dayanamıyorum. Abi açıp arkamı dönüyorum ve sen bana tarif et oyuncuları.
Tamam. Tamam. Bir dakika daha gelmedi bana. Winledim be.
Vallahi.
Valla bir tane bir ince winledin yani. Az daha ama
3 oyuncu da. 3 oyuncu da.
sayayım mı?
Evet. Yani say derken şey anlat.
Campos ve Papen var yanında. Yani ucuz sıyırmışsın öyle söyleyeyim sana.
Tamam, kim? Böyle bana biraz ipucu ver.
Şeye benziyor.
<laughs> Çok net oldu. Oğlum anlatsana.
Şeye benziyor. Yani nasıl anlatayım ben şimdi sana? Arkadaşlar Smolarek nasıl anlatılır?
Gerçekten Allah kahretmesin ya.
<chuckles> Oğlum nasıl anlatayım Smolarek'i ben şimdi sana?
Vincik.
Vincik vincik bence. İyi iyi bu arada.
Bu ne oğlum? Bu ikisi ne Allah aşkına ya?
<laughs> Bak çok ucuz sıyırmışsın söylüyorum sana. Bana Smolarek çıksa sevinirdim valla.
5.
Şey, abi, valla abi Smolarek'i nasıl anlatırsın ki?
TFS. Forvet lazım. Sana güzel bir forvet açalım ve olay bitsin direkt.
Yap şovunu. Bir Koller geldi hissettim şu an. Di Natale geldi. Çok iyi hocam. O koça mı Di Natale mi? Bu tartışılır. Bir dakika chat'e gitmem lazım. Bu tartışılır. Çok teşekkür ederim paylaşım için bu arada. Bizim için çok değerli bu paylaşımlar.
Bu 83 10 demişti.
Ha, aç. Talisca mı? Yok değil. Bremer. Danilo geldi. Danilo stoper mi oynadı ya? Napoli nasıl tokatladı ama Juventus'u?
21K. 21.750 pardon.
Ben hayatımda bu kadar yavaş bir paylaşım oyunu görmemiştim ya. Hah. İyi açmışsın. Yani 83 artıya göre bence iyi. Discord'da siz de katılabilirsiniz bu arada. Kadrolara da bakalım. Direkt açtın ha. Geldik geldik. Haydi bakalım Reaper. Hadi be. Hadi be Reaper. Aa, burası kötü attı. Senin şanssızlık varmış. Haydi kral. Aç bakalım. Salladı şöyle bir zar gibi salladı paketi. Yaşar geliyor. Yaşar geliyor. Yaşar'dan daha kötüsünü açtığımız için çok da lose değildi ama daha iyi olabilirdi tabii. Abedi Pele geldi. Hayırlı olsun. Rujun oyunu oynuyorum ama basamıyorum. Smolarek mi geldi? Nedir Gökhan? Bakayım takıma. Güzel takım. Full kasacağım. <laughs> Allah'tan öyle yani. Bunu belirtme gereği duyuyorum çünkü e-sporcu falan bilgisayar başında oturan insan olunca insanlar hep şey diyor işte çok kilolu, bunlar kendine bakmıyor diye düşünüyorlar. Bu önyargı beni çok rahatsız ediyor açıkçası. Yıllardır aynı önyargıyla baş etmeye çalışıyorum. Alacağım Casemiro. 1.84 benim boyum. 85-84. Düz yuvarlıyorum. Evet, yeni paket. Goller geldi. Kötü değil bence.
Güzel bu arada. Şey mi? World Cup mı?
Yok. Base.
Aa.
Gökhan bence güzel açtık.
Yine
Carvalho bence win ya. Açtım. 87 artık temel kahraman. Haydi. Cordoba bence burada da win. Her ne kadar stoper ihtiyacın olmasa bile Cordoba bence iyi oldu. Carvalho basic alınmaz Donovan'a bakabilirsin. Cordoba. Cordoba win oldu. Meho'ya da gidelim. Qvel, Qvel, Qvel. Hadi bakalım yenisini açıyoruz. Ne oluyor ya?
Don't shrink for all the people that you're leaving behind. Grow because there are people who are waiting
Gelsin paket. Oo, ne diyorsun ya? <laughs> Aloe
Geldi. Wow.
Çok iyi.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun hocam. Chat'te kıskanabilirler. Ben de kıskanabilirim. Acilen çıkmam lazım buradan. Hadi açalım. Bu ne bu? Fransızca diyecektim değil. Hadi hero, güzel hero. Park Ji-sung, Kewell. Meh. Park Ji-sung alacağız. Daha iyi olabilirdi ya. Günüm. Ne iyi. Oo, güzel kadro ha. Yine stoperler değişir belki. Kante çıkarmışsın hocam. Kante geçebilecek miyim? Satılamaz Kante iyiymiş ya. Vallahi keşke ben çıkarabilseydim. Stoperler biraz yetersiz kalabilir artık. Sana bir Lucio çıkaralım da. Hadi güzel kart. Capdevila bence bu da iyi. Capdevila alırsın bence.
Nasıl şu anda görüntü?
Gayet iyi abi, aç. Abimin hero paketi. Hero piki. Ha.
Kibble. Güzel güzel. Kibble kibble.
Daha iyileri, daha kötüleri yok ya.
Yok yok. Daha iyi bu. Oynar benim.
Konuşamadım. Daha kötü olabilirdi. Daha kötülerini gördük demek istemiştim.
Kadroyu göstereyim.
Göster bakalım.
Direkt şuraya oturdu bak.
Kent kötü değil mi?
Kent mi? Evet evet. Kent maalesef. Nerede bu ya? Ha. Hadi gidebilirsin. Vallahi güzel oldu, güzel oldu.
Bak Varan var ya takımda.
Ayıp ediyorum.
Gidiyorum.
Hadi bay bay. Teşekkür ederim. Gayet güzel.
Teşekkürler, iyi günler. Tarafını falan bilmiyorum ki. Ulan ya ne güzel 18 yapacaktım ya. Birer tane daha pik açacaktık. Neyse Acuna geldi.
Vardır bir hayır.
Leno. Ne açacağız? Burak. Yine Acuna geldi. Alıp SBC'ye basmadım peki bir tane ama neye basacağım?
Neye basacaksın?
Paket açmayacağım zaten aslında. Alsam mı Acuna'yı? 87. Thank you brother.
Hımm. Ne güzel bak.
You're welcome. You're welcome. Welcome. You're welcome. Broski.
World Cup Hero yaptı ya.
Yaptım onu ya. Şar aldım neyse.
Evet.
Ödegaard, Ödegaard'la top oynuyor yalnız Ödegaard. Çok güzel kartlar, teşekkür ederim EA Sports.
Ben buradan Lopez açtım.
Ben de hiçbir şey açamadım. Geliyorum hemen şu bu paketlerimi de açayım. Bremer mi? Danilo. Hep de Bremer diyorum. Snyder rating. İyidir hocam.
21K bu da düşmüş maalesef.
Aa, kalkmadı bile. Sendeyiz Burak.
Basıyorum abi.
Hadi inşallah güzel bir şey açarsın.
Hadi bakalım. Bastım.
Ay bu ne Burak ya? Sen genel olarak şanssız mısın? Bu ne? Çok kötü.
Vallahi abi bir Cruyff açtım, ondan sonra daha hiçbir şey vermedi bana.
Ne? Çok kötüydü. Dur yukarı çekiyorum bizi. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
But the jewels out. I just sent her home with a full mouth. I'm a rare breed when the moon out. I'ma stop playing by the rules now. I been ran plays, need a new route. Queen said she needs space in a new house. Mom told me that she prayed for the kid every day. No wonder I'm getting paid for the tunes now. They been on they ass, bitch, I'm on the rail. I wrap it, I bag it, I pack it for sale. Got feeling I speed out, I hit me to tail. I give it a thrill. I put it on.